Epilepsi, Sara hastalığı diye de bilinir. Öyleyse bu halle ile hallenildiğinde her nasılsa sebebi, o da belli zaten de oksijensiz kalmak beyin hücrelerinin. Genelde de bu doğum esnasında sezeryan doğumu veya söylemekten imtina ediyorum, nasılsa nasıl oksijensiz kalması veya yüksekten düşme veya trafik kazası veya çok agresif gerginlikle üzüntü safhasının yaşanması, işte o zaman oksijensizliğin tahriş ve tahribatıyla meydana gelen sıkıntıda zuhur eden hal, denge kaybı gibi, nöbetler gibi, krizler gibi, efendim farklı farklı yani konuşmada zorlanma gibi semptomlar farklı olabiliyor. Neden? Kişinin yaşı, kan grubu ve tahribatın boyutu itibariyle farklılık buradan kaynaklanıyor. İşte ondan dolayı ben çalışmalarımda genelde sırası geldi diye söylemek isterim. Set tarzında, yani epilepsi setti, sara setti. Ben buna katılmıyorum. O zaman şikayete muhatap olan bünyenin zafiyeti ve konumuna göre ki bilgiler doğrultusunda bağışıklığın güçlenmesi, toksin ifrazatı, iltihabı, ölü hücreyi temizlemesi, sonra o bölgelerde hücre bazı enerji yüklemesi, yeniden yapılandırmanın olabilmesi anlamında sıkıntı nerede? Sinir uçlarında tahribat var. Hadi gel dolaşımı destekleyelim. Kılcal damarlar. Besin oksijen maddesi gitsin. Sonra mavi kan geri gelsin. Neyle yapacağız bunu? Mübarek allisin maddesi içeren mutfaklar sultanı sarımsak akla gelecek. Onun yanında temizlemeyle alakalı güçlü antioksidan. Güçlü. O neydi? Bitki kökleri toprak altında iki evre değiştirecek. Sabah bir tane akşam bir tane kapsül şeklinde doğal beslenme yöntemiyle. Temizlemeyi de yaptık. Oradan sonraki sıra nereye geldi? Sinirlerde problem vardı ya. Hadi gel sinirleri şimdi aktive edelim. Onunla ilgili lütfedilen nimet ne vardı? Soya fasulyesinin lesitini. Var mı bilmeyen? Hepimizin bildiği. Ve fakat kendimize olan ihmalden dolayı, burası son derece önemli. Kimyasalların ve sentetiklerin hakimiyeti artık kendi ihmalimizin kaynağı olarak da başımıza gelmeyen kalmıyor. O bakımdan şimdi soya fasulyesinin lesitinden elde edilen kapsül hap şeklinde sabah bir tane akşam bir tane tarz sinir ve beyin hücrelerini yenileyecek. Ama bir başka bir şey daha, kedi otu, oğul otu, melisa gibi bileşkenler silsilesi kapsül hap şeklinde, o da endişe, kaygı, korkusa toparlayacak. Onun yanında gene beyana dayalı aldığımız bilgilere atfen mineral yüklemesi gibi, B6, B12 demir yüklemesi gibi, kolajen yüklemesi gibi gerekçeleri de ilave edebiliriz. Ama ben burada toparlamak isterim ki Ana temel öge oradaki toksiklerin temizlenmesi, beyin hücrenin yenilenmesi. Ana öge bu. Bu bakımdan bu kadar kolay ve elimizin altındaki olan imkanlarla yok çare, yok çare, yok çare deyip kıvrım kıvrım kıvrandığımız tablolar karşısında Allah'ın nimetlerini bilmek ve sonra da faydalanmak hepimiz için çok mümkün. Yeter ki ihtimam edelim, kendimize önem verelim, dikkat edelim. Saygıyla ifade etmeye çalıştım. Şifa dileklerimi paylaşıyor ve teşekkür ediyorum.